İnsan söylemediği sözün hakimi, söylediği sözünde mahkumu olurmuş. Belki de bu atasözünü en iyi hatırlayacağımız konu Merkür'ün geri hareketine başladığı zamanlarda ortaya çıkıyor. Bir kere Merkür'ün gerilemesini biraz daha standart olan, her zaman konuşulan boyutundan da öte farklı bir kısmından ele almaya çalışacağız. Öncelikle Merkür'ün gezegen olarak ne tür bir fonksiyona sahip olduğunu konuşacağız ve arkasından Merkür Retrosu'nun, Koç burcunda gerçekleşecek olan Merkür Retrosu'nun olası etkilerinden bahsedeceğiz. Evet değerli arkadaşlar, bu videomuzda Koç burcunda geri hareketine başlayan Merkür gerilemesi hakkında konuşacağız. Önce Merkür'ü fonksiyon olarak bir gözden geçirelim. Şimdi Merkür sadece düşünsel, zihinsel ve iletişim kabiliyetlerimizi yöneten bir gösterge değil. Her şeyden önce insan duyu organlarını kullanarak bu yaşamda deneyim elde edebiliyor ve elde ettiği deneyimleri de anlamlı hale getirebilecek kayıtlar oluşturuyor. Dolayısıyla Merkür'ümüz aslında her birimizin algı kabiliyetini yöneten bir gösterge. Birim zamanda duyu organlarımızın hangisini kullanıyorsak, görmek, konuşmak, koklamak, dokunmak vesaire, bunlarla aldığımız sinyalleri değerlendirebilme kabiliyetimiz. Dolayısıyla dışarıdan aldığımız etkilere tepki gösterebilme kabiliyetimiz de Merkür'le karşımıza çıkıyor. Ve bir gezegen geri hareketine başladığında orada daha hassas bir durumun ortaya çıkmasını bekliyoruz. Tabii bu Merkür gibi bir gösterge söz konusu olduğunda hızlı reaksiyon vermekle ve etkiye tepki göstermekle bağlantılı olduğu için de burada dikkat etmemiz gereken bazı noktalar olacak. İşte her Merkür gerilemesi başladığında yok elektronik eşya alınmaz, sözleşme yapılmaz gibi konulardan da öte şu şekilde bakmanızı tavsiye ederim. Neticede Merkür sizin dışarıdan gelen teklif, olay, yansımalara karşı verdiğiniz tepkiyle bağlantılı. Eğer normalde çok hızlı, çok düşünmeden tepki göstermeye çalışan taraflarınız daha aktifse biraz daha yavaşlamanız ve biraz daha kararlarınızı beyan etmek, ortaya koymak noktasında biraz daha temkinli olmaya ihtiyacınız olacak demektir. Merkür'ün hareketleri sırasında bunun mitolojik göstergeleri de var. Merkür sonuçta bir iç gezegen olduğu için, Dünya ile Güneş arasında döndüğü için biz buradan baktığımızda onun bir Prometheus fazı, bir de Epimetheus fazı dediğimiz iki fazı var. Merkür Güneş'in arkasından kavuşup da dönmeye devam ettiğinde, ki şu an o aşama içerisinde, burada Epimetheus fazında bulunduğu için de Hızlı kararlar sonucunda yanlış sonuçlara ulaşma potansiyeli çok yüksek. Bu yüzden insanlara cevap verirken, bir konuya yaklaşım sergilerken, bir teklife yanıt verirken, bir konuyu değerlendirmeye tabi tutarken, hatta öfkemize de yenik düşmek bununla bağlantılı. Çünkü özellikle Koç enerjisinde olduğu için de canımızı sıkan insanlar olduğunda ya da istediğimiz reaksiyonu, tepkiyi alamadığımızda karşımızdaki kişiye olumsuz bir yanıt verme riskimiz oldukça yüksek. Buradaki olumsuzluktan kastımız negatif yönde olması değil de aslında düşünülmemiş, iyi kurgulanmamış, çok safiyane bir niyette de olmuş olması aynı sonucu çıkartabilir. O yüzden bunu anlatmaya çalışıyoruz. Epimetheus fazında bu gerileme başladığı için hızlı şekilde ve belki de yanlış almış olduğumuz kararları gözden geçirmek zorunda kalacağımız bir düşünsel sürece giriyoruz. Merkür retroları genel anlamda bir tasnif etme sürecidir. Tasnif etmek ne demektir aslında? Gruplara ayırabilmek, sınıflandırabilmek, kategorize edebilmek, eskiyle yeniyi ayırabilmek, temizleyebilmek, problemli olanları hayatımızdan çıkartmaya çalışmak. Tabii bu Koç burcu sembolizmasına girdiği zaman karşımıza daha farklı bir sonuç çıkar. Çünkü Koç zodyağın ilk burcu, güdüsel başlangıçlar yaptığımız, içimizden geldiği gibi hareket etmek istediğimiz bir döngünün başlangıcında anlatmış oluyor. Kendimize ait, güdülerimize ait, iç dünyamıza ait, bizi kendimiz olma deneyimine çağıran seçimlerle bağlantılı yapmış olabileceğimiz bazı hatalar ya da yapabileceğimiz hataları önlemek için de gözden geçirmemiz gereken konular karşımıza çıkabilir. Koç'tan bahsedince bu tanım biraz kafamızda oturmuyor gibi. Çünkü tasnif etmekten bahsederken normalde olmuş, geçmiş, o yüzden de bir yere kadar varılmış bir konunun tasnif edilmesini beklersiniz. Daha başlangıçta bir şey tasnif edilemez gibi geliyor. Ama bu bize şöyle bir avantaj da sağlamış olur. Gözümüzü bir hedefe diktiysek, kendimiz için yeni bir başlangıç sözü verdiysek ki zaten tutulma da yaklaşıyor. Güneş tutulması ve yeni ay da yaklaşmış oluyor. Hızlı bir reaksiyon göstermek yerine evet biraz sabretmek belki zor olacak ama hedefimizi iyi odaklayabilmek, iyi kalibre edebilmek ve buna göre arkasından bir başlangıç yapabilmek bizim için daha önemli olabilir. Bu yaklaşık 3 hafta sürecek bir dönemi de tekabül ettiği için tutulma zaten bu sürecin içerisinde gerçekleşmiş olacak. O yüzden de bu birkaç hafta boyunca, özellikle bir ay boyunca diyelim, yani Nisan'ın sonuna kadar çok da ani hareketlerde bulunmamak bizim için önemli olacak. Tabii şunu da göz önünde bulundurun. Böyle bir gezegen hareketi tüm dünyayı etkilediği için sizinle birlikte herkes aslında bu Merkür gerilemesine tabi olacağı için insanların verdikleri sözleri yerine getirmesi her zaman daha zordur böyle bir süreçte. Çünkü hepimiz otomatikman bu Etkilerden, enerjilerden çok fazla yoğun şekilde tesir aldığımız için benzer şekilde belki çok güvendiğiniz, çabuk etkileşime girebildiğiniz, size verdiği sözleri çok hızlı bir şekilde tutabilen insanların da bu süreçte yavaşladığını ya da yön değiştirdiğini görme şansınız olabilir. Çünkü Koç burcu sonuçta çok güdüsel bir şekilde çekilmeyi anlatıyor ama sonrasında sıkılıp geriye doğru çekilmek de bununla bağlantılı. O yüzden de hadi yapalım dediğinizde yapalım deyip sonra daha yola çıkmadan "Aa ben gelmiyorum, sıkıldım, yapamayacağım ya da aklımdan başka bir şey geçti" diyerek o yolculuktan vazgeçmeye çalışan insanlarla da karşılaşabilirsiniz. Bu yüzden demoralize olmamak için de bu ay mümkünse çok önemli kararlarınızı alarak yürürlüğe sokmamaya çalışın. Bir harekette bulunmayın demiyorum ama zaten Koç burcu bireysellikle de bağlantılı bir şey. O yüzden başkalarıyla ortaklaşa alacağımız kararlarla bağlantılı hata yapma riskimiz çok fazla yüksek olacak. O yüzden de bu sürece bu şekilde dikkat edebileceğinizi söyleyebilirim. Öte yandan tabii Merkür Koç burcunda geri hareketinde bulunuyor. Yöneticisi Mars da Balık burcunda, hiç iyi bir konumda değil düz mantıkla baktığımızda. O yüzden de düşüncelerimizin, eylemlerimizin ve yaptığımız hareketlerimizin gerçekten neye dönüşeceğini tahmin etmek mümkün bile değil. Bu tabii ne yapacağız diyeceksiniz. O zaman hiçbir karar vermeyelim mi ya da her aldığımız karar yanlış olmak zorunda mı? Değil. Aslında konu şu. Bunu birbirine bağlayarak da incelememiz gerekiyor. Bir ay tutulması yaşadık Terazi burcunda ve şimdi güneş tutulmasını Koç burcunda yaşayacağız. Neticede tutulmalar Terazi Koç hattında olduğu için ve güney ay düğümü de Terazi bölgesinde olduğu için insanlarla yollarımızı ayıracağımız zaman dahi, yani olabilir, insanlarla birlikte devam etmek istemeyebiliriz, canımızı sıkan insanlar olabilir, beklentilerimize uyum sağlamayan insanlar belki çokça üzerimizde tesir bırakmıştır ve artık belki sabrımız taşmıştır. O yüzden daha fazla tahammül edecek bir durumumuz belki kalmamıştır. Ama bu noktada dahi yolumuzu ayırmak istediğimizde, onlarla bir şekilde yolculuğumuza son vermek istediğimizde çok sert bir şekilde karşılık vermeden bu kararları uygulamanın bir yolunu bulmak zorundayız. Ya bir noktada son kararı verene kadar biraz daha beklemek durumundayız ya da kararımızı vermişsek ve bu kararımız gerçekten uygulanabilir ve iyi sonuçlar vereceğini de düşünüyorsak karşımızdaki insana bunu beyan ederken onu kırmadan da ve öfke dalgası yaratmadan da bunu beyan etmeye ihtiyacımız var. Aksi takdirde çünkü bu sert etki, yani siz dışarıya nasıl bir etki verirseniz doğadan da aynı tepkiyi almak zorunda kalırsınız. Koç'taki etki tepki yasası da çok sert çalışacaktır. Doğrudan gelişi güzel çalışacaktır. Çok amiyane tabirle Koç burcu enerjisi gelişine çakmak denilen bir enerji içermiş oluyor. O yüzden ne kadar hızlı ve fevri çıkış yaparsanız o kadar fevri ve hızlı geri dönüş almak zorunda kalırsınız. Bu da sizi de rahatsız edecek olan bir şey. Gerek yok. Videolarımda ve konuşmalarımda anlatmaya çalışıyorum. İnsanlarla olan etkileşiminizde verdiklerinizi alamıyorsanız buradaki denge prensibine bakarsınız. Yani sürekli veren taraftaysanız, sürekli paylaşan taraftaysanız, Sürekli özverili davranan taraftaysanız, sürekli kendinizden ödün veren taraftaysanız bunu niye yaptığınızı gözden geçirmeye ihtiyacınız var. Bunu neyin karşılığında yapmaya çalışıyorum? Sevgi adı altında bunu yapmaya çalışıyorum ama karşımdaki insana neden sürekli bu şekilde davranıyorum ve aslında ondan beklediğim şey, almayı umduğum şey nedir? Ya da bunu alamadığım için nasıl davranıyorum sonrasında? Çünkü hırçınlığa doğru dönüşüyor istediklerimizi alamadığımızda, istediğimiz şekilde önemsenmediğimizde karşı taraftan bu bizde bir hırçınlığa ve karşı tarafa bir had bildirme ihtiyacına doğru dönüyor. Buna gerek yok böyle bir süreçte. Çünkü her böyle davrandığınızda kendinize de bir eksi puan yazmış oluyorsunuz. Karşınızdaki insana had bildirdiğinizi zannetseniz bile aslında o olumsuz tesir size de dönmüş oluyor. Çünkü bir etkileşime girmiş oluyorsunuz ve belki de farkında olmadan yargılamış oluyorsunuz karşınızdaki insanı. Epimetheus fazında olduğunda Merkür Güneş'in etrafından dolanırken biz düşüncesizce tavırlarımızın cezasını çekeceğimiz bir faturalandırma dönemi yaşamak durumunda kalıyoruz. O yüzden de bu konuda soğukkanlı olmaya da ihtiyacınız var herhangi bir konuyla, stresli bir konuyla karşılaştığınızda. Çünkü Koç burcu çabuk yanıt vermek isteyen tarafımızı temsil ediyor. Ama Merkür geri hareketindeyken bu çabuk reaksiyon, çabuk yanıt verme tarafımız yanlış şeylere dönüşebiliyor. O yüzden bunu bir gözden geçirin. Yaklaşık 3 hafta süreceğinden bahsettim. Dolayısıyla Koç burcunda göstergeleri olanlar, özellikle çok hızlı, seri hareket etmeye alışık olan arkadaşlarımız, her şeye çabuk adapte olmaya çalışan kişiler bu süreçte birazcık zorlanabilirler. Ve tam tersi karşı tarafta Terazi burcunda göstergeleri olup da sürekli sabretmeye çalışan, sürekli alttan almaya çalışan ya da sürekli uyumlu davranmaya çalışan insanlar da bu uyum ve sabır kabiliyetlerini geçici olarak yitirebilirler. Zaten güneş tutulması da olacak Koç burcunda. O yüzden hemen karar almaya çalışmayın. Bir tutulma ya da bir yeni ay gerçekleştiğinde hemen zaten o kararı uygulamanız beklenmez. Biraz sabırlı olmanız beklenir. Süreci görmeniz gerekir. Önünüzü biraz görebiliyor olmanız gerekir. Çünkü Koç sonuçta sıfırdan bir başlangıç yapacağı zaman önünde ona engel olabilecek hiçbir şey bulundurmamak da isteyecektir. Bunu sağlamak da çok kolay değil. O yüzden de etrafta çok fazla gergin titreşim var. Etrafımızdaki insanlarda ve olaylarda. Bu yüzden de itidalli kalmak da çok kolay değil böyle süreçlerde. Hep sakin ve bir adım atıp biraz bekleyerek, beş düşünüp bir konuşarak. Çünkü iki kulak bir ağız verilmiş. İnsan iki kere işitecek, bir kere konuşacak. O yüzden de sonradan pişman olunacak şeyleri söylememek lazım. Başta da söylediğim gibi insan söylemediği sözün hakimi, söylediği sözün de mahkumudur.
Ki Merkür sadece bizim işitsel ve konuşsal kabiliyetlerimizi anlatmaz. Bedensel mekaniğimiz de bununla bağlantılı. Bedensel işlerliğimiz, eklemlerimizin, vücudumuzun çalışma ritmiyle de bağlantılı. Her türlü işimizi ve organizasyonumuzu düzgün yapmakla da bağlantılı. İster istemez yolumuza taş koyan, bizi yavaşlatmaya çalışan, bizi başta da söylediğim gibi kendimiz olma deneyiminden uzaklaştıran, bireysel seçimlerimize ket vurmaya çalışan, bizi engellemeye çalışan, durdurmaya çalışan, bizim dikkatimizi çekmeye çalışan ve belki de öfkemizi uyandırarak yoldan çıkmamızı sağlamaya çalışan insanlar ve olaylara karşı da Merkür Retro sırasında dikkat etmek lazım. Çünkü Mars, yönetici Mars Balık burcunda olduğu için de yönelimlerimizi kontrol etmek çok da kolay değil. Çünkü ben Mars balığı biraz denizdeki bir araca benzetiyorum. Siz dümeni çevirdiğinizde olduğunuz yerde dönemezsiniz. Yani karadaki bir araç gibi o hareketi yapamazsınız. Belli bir alandan dönmeniz gerekir. Belli bir hızda olduğunuzda işte o manevrayı yapabilmeniz de çok kolay olmaz. Karadaki kadar kolay yönetemezsiniz deniz araçlarını. O yüzden Mars balıktayken gerek motivasyonlarımız, gerek öfkemiz, gerek arzumuz, bizi coşkunluğa sokan ve bir şeyi fethetmeye doğru iten konu her neyse bunu kolaylıkla gerçekleştirmek mümkün olmaz. Bu yüzden de dilimiz başımızın belası da olmasın. Buna dikkat etmeye çalışalım. Şimdilik bu kadar da bırakalım. Sonrasında ben tutulma hakkında da bir video kısmetse yayınlayacağım. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın arkadaşlar.